Beşiktaş Maccabi Tel Aviv ile karşı karşıya gelecek. Macaristan'da oynanacak karşılaşma çok da soğuk. Furkan, sözü hemen size bırakalım ve maç öncesi değerlendirmelerinizi rica edelim.
Ceyda, çok teşekkür ediyoruz. Macaristan'dan, Debrecen'den bize mutlu akşamları, yayınlar diyelim. Maçın oynanacağı Nagyerdei Stadyumu'nun önündeyiz aslında. Bilmiyorum arkamda şu anda ne kadar belli oluyor ama o kırmızı ışıkların göründüğü nokta maçın oynanacağı stadyum. Yanımda da seyahat arkadaşım Ogün Şahinoğlu var. O gün hava çok soğuk biraz. Bence safları <laughs> sıkmakta fayda var gerçekten. Yağmur da başladı. Çok soğuk bir havada maç oynanılacak. Gün boyu zaten aslında geldiğimiz günden bu yana, dünden bu yana çok soğuk havanın olduğunu hep söylüyoruz. Ama şu anda herhalde en soğuk havayı hissetmiş gibiyim ben Debrecen'de bulunduğum sürede.
Tabii akşam saatlerinde 1 derece oluyor. Hatta sıfırı buluyor. Yer yer kar gördük çünkü buraya gelirken biliyorsun.
Evet, doğru.
Şimdi yağmur da başladı. Bugün yağmamıştı, dün de yağmamıştı. İlk kez yağmuru da maç saatinde <laughs> görmüş olduk. O yüzden ıslak bir zeminde de oynanacak. Hani bunun da bir etkisi oldu açıkçası maça. Onu da bir değerlendirmek gerekiyor yani. Beşiktaş mesela hani avantajlı mı olur, dezavantajlı mı olur? Çünkü ıslak zeminde oynanan maçın bütün formatı değişiyor bir anda. Fiziksel mücadele de orada çok önemli oluyor. Yani teknik kapasitesi yüksek oyuncuların pas ritmi bozulabiliyor. Pas kalitesi yüksek oyuncuların. Beşiktaş'ın bu anlamda fizik mücadeleyi arttırması gereken bir maç önünde Furkan. Şimdi statta arkamızda taraftar yok. Bir sakinlik var tabii ki. Ama tabii maça dair önlemleri gördük. Az önce stadyuma gelirken böyle köşe noktalarda, kavşaklarda polis ekiplerinin, polislerin olduğunu gördük.
Doğru.
Herhangi bir şey yaşanmamasına dair herhalde önlem alıyorlardı. Onun dışında bugün sen daha önceki yayınlarda da verdin zaten. Hani İsraillilerle bizim tarafımız ayrı yerlerde bulunacak.
Protokol tribünü.
Evet, açıkçası basın tribünde merak ediyorum bu anlamda.
Bu arada dün bilmiyorum dikkatini çekti mi? Giovanni Van Bronckhorst'un basın toplantısında çok fazla İsrailli ya da yabancı gazeteci ben çok fazla göremedim.
Ya ben iki yabancı gazeteci seçebildim.
Yani ya buradalardı katılmadılar ya da bilmiyorum.
Evet. Buradalardı ve katılmadılar gibi duruyordu. Yani evet. Yani iki yabancı gazeteci gördüm. Hatta birisi bir soruda hemen böyle çevirisini istedi farkında. Hiçbir soruyu istemedi. Filistin'le ilgili soruda mesela hemen çeviri istedi.
Evet.
Yani bugün sahanın içerisinde verilecek bir mücadele var. Bir futbol müsabakasının da ötesinde bir anlam ifade ediyor tabii ki. Çünkü Beşiktaş bugün buralara geldiyse bu bir sportif faaliyetin dışında başka unsurları da olduğu için. Dolayısıyla bugün verilecek mücadele hem Beşiktaş adına burada bir reaksiyon mücadelesi, kötü, kötü gidişatta ve aynı zamanda da <laughs> dün yaşanan günden malum yani Beşiktaş'ın 12-13 saatte yaşadığı gündemi Norveç futbolu bir yılda yaşanıyor mesela.
Böyle bir süreç hatırlıyor musun Beşiktaş'ta takip ettiğin dönemde?
Yok abi, böyle bir süreç yok.
Bu arada çünkü kulüpte çok uzun yıllardır görev alan kişilerle konuştuğumuzda da daha önce böyle bir süreç hiç yaşanmadığını söylüyorlar kulüpte.
Furkan, bugün bazı kulüpteki Çalışanlarla, personellerle görüştüğümüzde ne dediler? Sen de oradaydın bu sohbeti. Yani böyle bu kadar çok şeyin bir arada yaşandığı bir gün hatırlamıyoruz diye.
Arka arkaya yaşandı, evet.
Yıllardır o insanlar bu kulüpte çalışıyor. Ben de 6 yıldır, 7 yıldır Beşiktaş'ı takip ediyorum yakından. Ben de böyle için görmedim. Evet, futbolcuların sıkıntılarını, krizlerini gördük. Yöneticilerin istifalarını gördük. Teknik direktörlerle ilgili enteresan yol ayrılıkları da gördük. Birçok şey gördük. Ama bunların hepsi bir günde yaşandı Beşiktaş'ta. Yani artık akışa yetişemiyorduk yani. Öyle bir durum vardı. İşte gece Samet Hoca gönderildi, Brad Friedel'la aynı mesajın içerisinde gönderildi. Gece yarısı Onur Göçmez istifa etti. Sabah uyandık Işıl Zeybek istifa etti.
Dün uçağa binerken iki ayrılık yaşanmıştı. Uçak Budapeşte'ye indiğinde ayrılık sayısı 4'e çıkmıştı.
Sonra Onur Göçmez geri geldi.
Evet.
Onur Göçmez sonra geri döndü. Kararından vazgeçti. Okay Karacan peşine onunla ilgili de açıklama yapıldı. Ya sürekli bir dün sirkülasyon vardı. Yani gündeme kimse yetişemiyordu Beşiktaş'ta.
Doğru.
Şimdi duruldu, artık maça odaklı herkes. Dediğim gibi çünkü bu maçın anlamı hani bir futbol müsabakasının da ötesinde, umarım bugün eze eze her şekilde Beşiktaş galip gelir.
Bu arada Yağmur da biraz şiddetini arttırdı. Ben hemen kadroyu aktarayım. Ekip arkadaşlarım da beni uyarıyorlar. Gün boyu A Spor ekranlarında paylaştığımız muhtemel 11'de tek bir değişiklik olduğunu söylüyorlar ki hemen aktarayım. Kalede Mert görev alacak. Dörtlü savunmanın sağ tarafında Svensson, sol tarafında Masuaku, stoperde Paulista ile beraber Felix Uduokhai maça başlayacak. Orta alanda Joao Mario ve Gedson Fernandes, hücumda Rashica, solda Semih, merkezde Rafa Silva, en uçta ise Immobile 11'i. O gün hemen kadro konusunda da yorumunu, evet, ve merkezde Gedson'la beraber.
Joao Mario dedin değil mi?
İlk defa sanırım böyle bir hem Musrati hem Ndour'un maça başlamadığı ilk 11 ilk defa hatırlıyorum bu sezon.
Ya Musrati'nin değişeceğini bekliyordum bu arada. Ben verdiğim 11'de Şerendur Ben Şerendur olarak vermiştim mesela dün gazeteye verirken ilk 11'de.
Evet, ben de Ndour'un bir adım daha önde olduğunu düşünüyordum.
Joao Mario beni şaşırttı açıkçası. Çünkü çift 8 oynayacak şimdi Beşiktaş.
Evet, ofansif bir.
Şimdi hep şu hikaye vardı.
Sence Gedson mu altı başlar, Joao Mario mu?
İkisi de altı başlamaz. Ben şunu söyleyeceğim. Sezon şöyle bir hikaye vardı. Giovanni Van Bronckhorst çift 6 numara seviyor diye gelirken hatırla analizler yapılıyordu. Çift 6 numara seviyor diye geldiğimiz noktada çift 8'de oynuyor. Çift 6 numarayla oynayabilmek için, çift 6 ile oynayabilmek için Ajax maçında Musrati ile Jean Onana gibi bir absürt bir 11 ile sahaya çıkmışlığı vardı mesela.
Zaten Beşiktaş'ta oyun anlamındaki bütün düşüş Ajax maçıyla beraber başladı.
Evet, mesela Onana'yı oyuna attı. Musrati ile birlikte bir maç vardı. Şimdi geldiğimiz noktada Joao Mario ve Gedson'a dönüş var. Umarım savunmadaki oyuncular çok dirençli ve dirayetli bir şekilde durabilir. Çünkü Joao Mario, Gedson, Rafa Silva üçlüsü dediğim gibi içerisinde Gedson'a geriye dönük yardımlarda güveniyorsunuz ama net bir savunma Orta sahası yok. Yani savunmacı orta saha yok. Dolayısıyla burada zaman zaman geriye dönük sıkıntılar yaşanabilir. Umarım yaşanmaz. Umarım Joao Mario'da, Immobile'de, Semih'te, Rafa Silva'da, Gedson'da hepsi mükemmel oynar bugün. Dediğim gibi bugün yani herkes için anlamı çok farklı. Beşiktaş'ın eze eze galip gelmesini, rakibini mağlup etmesini bekliyorum.
Evet, gerçekten farklı anlamları da içinde barındıran bir 90 dakika bizleri bekliyor. Macaristan'dan umuyoruz ki tabii ki bu akşam galibiyetle ayrılan taraf temsilcimiz Beşiktaş olacaktır. O gün çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Çok zorlu hava koşullarına rağmen beni kırmadı, benimle beraber bu yayında oldu. Ceyda, biz tabii ki maç sonrasında yine Macaristan'da, Debrecen'de Beşiktaş Maccabi Tel Aviv mücadelesine dair tüm yansıyanları, tüm detayları bu ekranlarda aktarmaya devam edeceğimizi söyleyelim. Şimdilik buradan sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Furkan Yıldız'a ve Ogün Şahinoğlu'na teşekkür